Merhaba sevgili oğlaklar. Bugünün ana konuları sizin ev halkına veya onların size yapacağı beklenmedik hoş sürprizler olabilir. Bu sürprizler daha çok maddi nitelikli de olabilir ve parasal konularla ilgili yaşamınıza önemli bir rahatlık da getirebilir. Bugün yirmi Aralık iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay sabah ve öğle saatlerinde Terazi burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak. Ruh halimiz gergin ve huzursuz olabilir. Çabuk sinirlenebileceğimiz, öfkelenebileceğimiz bu saatlerde özellikle ilişkilerde dengeli ve uyumlu olmaya çalışmalıyız. Kişisel isteklerimiz ve karşımızdaki kişinin beklentileri arasında çatışmalar meydana gelebilir. Fiziksel hareketlerde de temkinli olmalıyız. Kaza ve sakarlıklar oluşabilir. Baş, bel, eklem ağrıları, migren sorunları nüksedebilir. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Güneş'le üçgen açı yapmaya başlayacak. Gergin enerjiler dağılıp daha iyimser ve neşeli hissedebiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz ve sosyal faaliyetler keyif vereceğinden yeni kişilerle tanışmak için de daha hevesli davranabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.